Arkadaşlar selamlar. Bugün size İznik Gölü kenarından sesleniyorum. Arkamda gördüğünüz gibi gazebomu kurdum. Biraz kafa dinleyeceğim burada. Gerçekten yoruldum. Geçenki Dodurga avımı biliyorsunuz. Çok üşümüştüm. Şu an farkındaysanız tişörtle duruyorum. İşte o kadar sıcaklık farkı var yani. İznik Gölü ile Dodurga'nın arasında. Yani şu anda orada olsanız bu şekilde imkanı yok, duramazsınız. Yani burası yaz hala. Onun için burada birkaç gün kafa dinleyeceğim. Tabi birazdan botumu salacağım. Göle 4 tane konum belirleyeceğim kafama göre. Oltalarımı da atacağım. Gelirse balık çekeriz. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Şu anda böyle bir manzaradayım arkadaşlar. Böyle güzel bir manzaradayım. İznik Gölü eşliğinde. Çok güzel bir atmosfer var şu anda. Dediğim gibi arkadaşlar, botla tarama yapacağım. Yani 4 tane oltamı yine bırakacağım dursun. Gelir gelir, gelmez gelmez. Yapacak bir şey yok. Kafa dinleyeceğim arkadaşlar. Burası güzel bir yer. Gerçi etraf çöplük içinde ama yapacak bir şey yok. Biz Türk milleti, biz böyle insanlarız işte. Maalesef çöpümüzü doğayı kirleterek, çöp konteynerine bırakarak değil de doğaya bırakarak çöplerimizi bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, karavanın arkasında her yer çöp içinde. Yani onun gibi her yer aynı. Üzülüyorum böyle şeyleri gördükçe ama yapacak bir şey yok. Pazar günü yağmurlu gösteriyor ama sıkıntı yok. Buralar batak değil, çamur değil. Her yer kum. Kalmayız buralarda, kalırsak da tanıdığımız çok buralarda, çağırırız, gelir yardım ederler. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar balıkçı adam durmaz. Ne kadar da kafa dinlemeye gelsem yine de balıkları doyurmadan gitmeyeceğim. Gördüğünüz gibi bir karışım yaptım yine. Görüyorsunuz boli var. Boller kesmiştim. Kaynamış mısır. Özel karışımlar var. Kenevir var. Haşlanmış. Kuş yemi var. Çilek tozu var. Var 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 yani. İçinde malzeme çok.
Hazırladım akşamdan. Gece dalga kesilirse şu an görüyorsunuz gölü. Gerçi botu az önce gönderdim. Çok da güzel konumlar buldum. Çok fazla dalga kalmadı ama aslında sehpamı kurup yavaş yavaş hazırlığımı yapıp atsam da olur yani. Burada gece de balık yapıyor çünkü. Burası koskoca bir İznik Gölü arkadaşlar. Neyse. Belki atarım, belli olmaz oltalarımı. Arkadaşlar saat 23:20. İznik Gölü'nde biraz dalgalar kesildi. Ben oltalarımı bırakayım. Ondan sonra da beklemeye geçelim. Yine boğali deneyeceğim burada. 3 takım boğali var. Bir tane de rig olarak boncuk yaptım. Onu deneyeceğim. Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz İznik Gölü'ne geldim. Oltalarımı attım. Güzel konumlara gönderdim. 70 metre civarı. Çünkü daha ileri atarsam derinlik 10 metreyi geçiyor. 10 metreden daha yukarı çalışmak istemiyorum. Hem kafa dinleyeceğim burada. Bir aksilik olmazsa. Hem de oltaya balık vurursa kayıtları alacağım. Dışarısı gece tabi Ekim ayındayız arkadaşlar, biliyorsunuz. Serin oluyor. Ve bostoyu yaktım, içerisi kırılsın. Sonra kapatacağım. Saat de bayağı geç oldu. Şu an saat 2:43. Bu saate kadar uyumadım. Yani 3 gibi yatarım ben de artık. Sabah ola hayrola. Geçenki Dodurga avından sonra burası bana yaz gibi geliyor gerçi de. Orası çok kötüydü. Gece 3 dereceleri falan düştü. Burada hava sıcaklığı 10 derecenin altında değildir. Aynen 10 derecenin altında değil. Yani soğuk değil o kadar çok. Bir aksilik olmadığı sürece buradayım. Uykum da geldi. Zaten belli oluyordur. Sabah ola hayrola diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Güzel bir İznik sabahını uyandık. Oltalarımı zaten atmıştım geceden. Oltalarım karşıda. Dün geldiğimde biraz dolaşmıştım bu tarafı. İznik Gölü bile çok çekilmiş arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim zaten. Acayip bir çekilme olmuş yani. Zaten çekilen yer belli arkadaşlar. Şu ön tarafımız hemen.
Çok fazla bir çekilme olmuş. Nedense. Sanki daha yeni çekilmiş su bir günde çekilmiş gibi duruyor. Islak çünkü çekilen yerler. Birazdan kahvaltı yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra oturmaya devam. Dün gece saat 3'tü arkadaşlar yattığımda. Şimdi size biraz İznik manzarası göstereyim. Arkadaşlar hemen yan tarafta İznik var burada. Bu gördüğünüz ön tarafta da Orhan Gazi var. Tabii gölün öbür ucunda. Bilmeyenler için diyorum bunu. Burası çok büyük bir göl olduğu için bu uç gözükmüyor. Orhan Gazi tarafı. Kahvaltımızı yapalım da sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Hanımın ellerine sağlık. 11'e çeyrek var. Ama biz her gün böyle kahvaltı yapıyoruz bu saatlerde. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hiç dalga yok gölde. Dün geceden beri ben de hiç çekmedim oltaları. Bir tazeleyeceğim. Hazır dalga yokken botu yormaya gerek yok. Çekeyim sonra tekrardan atayım. Geceye hazırlık olsun arkadaşlar. Sabaha karşı birkaç vuruş oldu. Ama ran almadı. Bakayım. Bu sefer değişik bir şeyler yaptım. Hepsini ayrı ayrı yaptım. Çilek olsun. Tiger Nut olsun. Pasifik tuna olsun. Onlar şimdi soslanıyorlar. Atraktörlerde. Ben oltaları çekerken demlenirler zaten. Çekip takıp göndereceğim arkadaşlar. Oltaları çektim, tekrardan attım. Dediğim gibi farklı yemler kullandım. Hayvansal olsun, çilek olsun. O şekilde attım. Şimdi sıra beklemeye geldi. Bakalım, bekleyelim. Nasipte varsa zaten gelecek. Gerçi burada balık çeşidi çok ama ne gelir bilemem. Bizim çabamız sazan için. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Yemek telaşesi başladı. Şu anda yemek yapıyorum. Hanım da içeride salata yapıyor. Bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Yiyelim de ondan sonra da bir de çay içeriz. Akşam şöyle göle karşı göl manzarası eşliğinde bir akşam yemeği. 10 numara keyif. Arkadaşlar bir balık vurdu. Görüyorsunuz. Çekeceğim şimdi. Bana doğru geliyor. Arkadaşlar çok fena yağmur bastırdı. Tam oltaları çektim. Başka konumlara atacaktım oltaları. Çok fena yağıyor dışarıda. Dalgalar da çıktı. Artık oltaları çektim, atamam da. Yani dışarısını göstereyim size. Gördüğünüz gibi dışarısı. Az önce dalga yoktu. Şu an yağmurla beraber geldi. Dün gece vuruş almıştık. Oltayı çekerken olta takıldı. Bu ön tarafta 50 metre önümde acayip bir taşlar var, yapılar var. Geldiği zaman olta takılıyor. Ondan sonra çekemiyorsun. Allah'tan misina sağlammış. Giden kurşun oldu. Şurada kurşun aparatının yeri koptu arkadaşlar şuradaki. Öylelikle çektim yani. Misina da çok sağlammış. Sırtıma aldım böyle misinayı. O şekilde çekerek buradan kurşun aparatı kopmuş. İp kopmadı yani. İp misina olduğu için. Başka yere çekiyordum işte, bu taraf takılıyor diye başka tarafa yönlendirdim. Hiç olta atamadım yani. Sadece konumlarını aldım. Bilmiyorum yağmur ne zaman kesilir ya da kesilmezse de artık yapacak bir şey yok. Hava ne zaman müsait olursa o zaman çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Daha kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Saat 12 oldu. Görüşürüz. Arkadaşlar merhabalar. İznik Gölü'nde bugün 3. günüm. Cuma, cumartesi, pazar, evet 3. günüm. Gerçi cuma günü saat 5-6 gibi geldim de. Oltalarımı çektim, hala suya atamadım. Sebebi çok fırtına geçti bugün. Yağmurluydu. O yüzden atamadım. Zaten gazebonun içi de karma, karma karışık. Islanmasın diye her şeyi topladım buraya. Kendim de karavanın içinde oturuyorum. Şu an hala daha oltalarımı atmadım. Çünkü dün gece çektim, atamadım. Tam atacaktım, botu gönderiyordum. Bir yağmur fırtına geldi. Bot kalmasın diye çektim botu. Atamadım. Konumlarını aldım gerçi ama artık ne zaman kesilir bilmiyorum. Kesildiği zaman atarım inşallah oltalarımı.
Ben karavanımda oturuyorum arkadaşlar. Çayımı içiyorum. Kahvemi içiyorum. Sabah ola hayrola diyelim ya da gece düzgün hava olursa gece de atabilirim. Dalga kesilirse. Şu an dışarıda ahmak ıslatan yağmuru var. Çıktım az önce baktım. Bir arkadaş geldi yan tarafa, iki tane olta atmış. Onunla da konuştuk. Akşam üzeri. Burası güzel balık yapıyor diyordu. 14 kilo civarında balık aldığını söyledi ama bu sene balık yapmıyor dedi. Nedense bilmiyorum. Başka yere kaymış, başka bölgeye. İznik Gölü büyük biliyorsunuz. Sağlık olsun. Arkadaşlar saat 23.12 oldu. Hala İznik Gölü'nde dalga kesilmedi. Şu an gideceğim. Elle atacağım oltalarımı. Yapacak bir şey yok. En azından karada duracağına suda dursun. Belki bir şeyler olur. Yani şans faktörü yine bizim yanımızda. Oltalar suda çünkü. Gideyim atayım şunları. İçimde rahat olsun. Arkadaşlar merhaba. Şimdi buradan eşyalarımı toplayacağım. Buradan 5 kilometre geriye gideceğim. Çünkü burası çok takılıyor. Birkaç günde orada duracağım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi eşyalarımı topladım. Tavsiye edilen bir yere geldim. Şurada görüyorsunuz sazlar var. Sazların sağ tarafını oynayacağım. Ve şunu da söyleyeyim size, göstereyim. Gördüğünüz gibi Goli ESP, Goli ESP. İki takım Goli var. İki takımda gördüğünüz gibi ikili saçak var. Bir tanesini gönderdim şimdi. En sağdakiler saçak. En soldaki iki tane de boli arkadaşlar. Botum birinci oltamı bıraktı geldi. İkinci oltamı götüreceğim arkadaşlar. Karavanım da az ileride orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az yem koydum. Ben bu şekilde atıyorum yemimi. Yemim de burada. <clears throat> İçinde her şey var. Bol proteinli. Arkadaşlar karavanımı bu şekilde yanaştırdım. Hemen yanım zaten Orhan Gazi yolu. Hanım çay demlemiş. Eline sağlık. Güzel bir gün, güneşli bir gün.
Zaten yanımda da çöp konteyneri var. Görüyorsunuz hemen şurada. Benim için çok iyi oldu o. Ama bizim milletimiz çöp konteyneri olmasına rağmen yine her tarafı pislik içinde bırakmış. Onları da tebrik ediyorum buradan. Hemen arkalarında çöp konteyneri var aslında. Gerçi bu yol boyunca komple var çöp konteynerleri. Ama bizim milletimiz böyle bir millet işte arkadaşlar. Arkadaşlar bir misafirimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Ona da ekmek attım oraya. Onları yiyor şu anda. Hadi afiyet olsun bakalım. Nereye gitsek arkadaşlar misafirimiz oluyor böyle. Ufak misafirler. Onları beslemeye çalışıyoruz her zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gazeboyu kurmadım bu sefer. Sadece tentiyi açtım. Altına da masayı koydum. Niye öyle yaptım derseniz gece çiğ yağdığı için. Çünkü masa dışarıda kalacak. Sandalyeler falan. Gece çiğ yağdığı için aklıma tente geldi. Bu şekilde yaptım, sağlamlaştırdım. Güzel oldu. Sağlam oldu. En azından yağmur da yağarsa üstümüzde bir korunak var. Oltalarla mesafem yaklaşık 30-40 metre civarı. Tabii yatarken vurursa o sıkıntı işte gece. Balık aldığı zaman buradaki saza sokarsa o zaman balığı almak çok zor. Belki de alamayacağız. Öyle söyleyeyim. Soldaki iki tane olta böyle gidiyor biraz. Sağdakiler de böyle gidiyor. Aldığı gibi büyük ihtimal saza gidecek balık. Vaktinde yetişebilirsem kalamaları gevşek bırakmadım da. Bakacağız artık duruma göre. Arkadaşlar balık vurursa eğer yatağımın yanındaki camdan görüyorum zaten dışarısını. Artık akşam oluyor. İçeri girdik, dışarı serinledi. İznik Gölü'ndeki dördüncü günüm. Güzel geçiyor kamp olarak. Hava da güzel. Hem vakit geçiriyoruz burada. Evde oturacağıma burada oturayım diyorum. Hem de oltalarımı suya atıyorum. Dün gece vuruşlar oldu ama alıp götürmedi. Bakalım. Beklemeye devam.
Arkadaşlar selamlar. Bir gün daha böylece geçti. Akşam oluyor. Anın, günün tadını çıkarmaya çalışıyorum burada. Güzel bir görüntü var karşımda. Güzel bir manzara. Akşamları arkadaşlar buraya balıkçılar geliyor böyle. Bu koy bu saatlerde dolmaya başlıyor. Tabii bunlar gece 10'da 12'de çekip gidiyorlar. Kalmıyorlar burada. Yani birkaç saatlik olta atıyorlar. Akbalık, İsrail ne denk gelirse işte olta atıyorlar. Ben de dışarı çıktım. Karavanda oturuyordum. Hava güzel. Beklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimal yarın toplanacağım artık, yeter. Miskinlik çöktü arkadaşlar içeride sıcakta oturunca. Güzel anılar biriktirmeye devam ediyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Bilmiyorum bakalım gece belki bir şeyler olursa. Gerçi geceleri kayıt almak çok zor. Çünkü ışıktan dolayı yetersiz kalıyor, kafa lambası olsun. Nasip artık, bilmiyorum. Gelirse de kayıt alamazsam gündüz gösteririm. Tabii gelirse. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar akşam yemeği yiyeceğim. Hanım bana İskender yapmış. Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane saçak atmıştım. Kesin küçük balık geldi. 2 saattir alarmlar tıt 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 çalıp duruyor. Canım sıkıldı. O iki oltayı çekeceğim. İki tane olta bırakacağım sehpada. Şimdi bir çekelim bakalım ne gelecek. Önce bunu çekeceğim. Bunda bir şey gelmedi. Sana bir şey dediğimiz yok mu? Anlıyor lazım.
Oltayı mı getiriyor bu? Bunun üstüne mi gitti yoksa? Ha. Gelen balık. Getir kamerayı. Ak balık. İğne nereden girmiş? Arkadaşlar iğnenin giriş şekline bakın. Gözün yanından girmiş. Çok kötü girmiş. Yaşar mı bilmiyorum. Ben bunu salacağım geri. Yaşayabilir. İnşallah yaşar. Çünkü çok kötü girmiş yine. Gözün yanından girmiş. Şimdi bir tane oltam kaldı suda. O niye öyle yaptı? Birden boşaldı o yine. Onun ucunda da bir şey var. Oynuyor bak. Bak. Ama onda ikili boğulu var ya. Ufak balık alamaz onu. Arkadaşlar. Şimdi balığı görün. İsrail bu balık. Görüyorsunuz. İsrail herkes bilir. Şimdi geldiği yemi de göstereceğim size bu balığın. Onda bu kadar ağız var mı? Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Saldım ben bunu. Gitti. Gidiyor. Bak orada. Gördün mü? Orada. Şimdi yemi gösterelim. İki tane çift bol yaptım. Balık. Gördüğünüz balık buna gelmiş arkadaşlar. Çift bol ya. 20 milim bunlar. Ben şaşırdım. Bir saattir olta tıt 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 tıt. En sonunda sıkıldım, çektim yani. Bak hala orada bak. Görüyor musun? Bak hala orada balık. Bak.
Bak, gitmeye çalışıyor. Beni bu saatte botumu topladım tekrardan. Gördüğünüz gibi kumandamı açtım. Tekrar olta göndereceğim. Yani bir İsrail yüzünden. Çift boliye, dubleye yani gelen balık İsrail. Şaşırdım. Saat 8.30-9 akşam. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kampın da sonuna geldik. Yağmurlu, güzel, güneşli, her türlü hava gördüm. Ama gölün kenarında olmak bana huzur verdi. Güzel bir kamp oldu benim için. İnşallah başka kamplarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.